Soldan soldan A V M attı.
Kutuda düştü. Aynen.
Ha bana sıktı ha. Bana sıkıyor. Aşağıdan. Şuradan.
Onun dışında başka bir ekip gelecek bence.
Aynen.
Aynen aynen. Çatıda durma çatıda. Emre. Çatı yapma.
Tamam.
Çatı yapmayın. Ağaç çok var ya. O ne ya? Te
Şu kenardan pikliyordu.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Hadi yedi de.
Yukarıda.
Gördüm.
Ya ben
Dur dur dur.
Barış kaldırsana. Altta bir ekip. Yukarıda bir. Ya yerde çok ağaç var. Yanımızda aslında drop var ha.
A V M'si var var ya.
Bunu nereden biliyor?
Hı.
Kaskım gitti ya benim abi.
Tamam.
Kask yok.
Et yedi bir daha. Onların hiçbirinin kaskı yok.
Alan mı orası? Hı, tamam.
Alan dışı da. Onlar alana girer ya. Sağdan falan. <clears throat> Bizim gitmemiz lazım bence. Aşağıdaki drop alabilir miyim abi?
Baygına geçti mi? Allah atıyor ama bilmiyorum.
İzleyip.
Bunlar sisledi.
Kaskım yok ya hiç.
Bunlardan biri dolaşacak arabaya. Sadece ev alan var var ya.
Alabiliyorsan al. Drop alabiliyorsanız alın bak ya. Gideceğiz.
Bu yukarıdakiler dört kişi.
Aynen aynen. Altta
Abi drop
Herhalde.
da vardır.
alamam ya.
Şuraya geçelim mi? İşaretledim yani.
Aynen orası mükemmel.
Nasıl geçeceğiz ki? Drop'u
Boş yere boş yere drop'ta duramayız.
O sıkıntı ya.
Sıkıyorlar.
Biri bayılsa sıkıntı çıkar.
al al çabuk al çabuk al çabuk al.
Alsın bir daha. Benim yelek kaskı yok.
Atla atla atla. Drop'a baktık mı buna?
Baktık buna bak.
Barış neresi orası? İşaretlediğin yer.
O yolun karşısı var ya. O evin karşısı.
Orayı,
O adamlar nerede acaba?
Burası.
orayı nasıl geçeceğiz ki?
Sağdan en sağdan veya en soldan.
En sağ. Altta çatışıyor.
Bunlar çatışıyor.
En sağdan gideriz ya.
Aynen aynen. Hatta bu girebiliriz.
Geçerken sıkarız abi.
İki takımda da baygın var şu an.
Tamam. Aslında buradan da oynayabiliriz.
Aman dışı kalırsak bak abi burada.
Aa, adam var. Abi alalım bence ya.
Gel gel gel. Alttan bakıyor. Altta. Pencerede. İçerideydi. Bomba atıyorum. Girme girme. Üst kata çıkma.
Abi öldü.
Helal.
Helal.
Elinize sağlık.
Skopum olsa
Şurada da var.
Düşman görüldü.
sabit durur mu?
Ceyda yapma, bayılma.
Eda abla oynama oynama gerek.
Dört kişiler ha. Görmediler.
Görüyor. Oha ya. Ya bunlarda ne var ya?
Baydım.
Ben anlamıyorum ha.
<laughs> Bunlar furilermiş. Hemen görüyorlar. Adamların her yerde gözü var.
Helal olsun ya, yemin ederim. Attığım adıma kadar görüyorlar.
Görürler, hiç affetmezler. Bizi kayada gördüler direkt.
Biz de arabayla <laughs> gelmeden önce gördüler. Maşallah. Tilki gibi gözleri.
Tepedeyiz ama biz. Biz tepedeyiz ama.
Hiçbir şeyi kaçırmıyorlar.
Abi bu karda
Biraz sen oyala da benim A V M mermisi bitiyor.
Ama mermisi bitiyorsa sekiz ikisi bana at.
Rushlayabilirler, bayılma.
Sakın göstermeyin.
Kit var mı?
Doğan abi hemen kaldır.
Tamam, kaldırıyorum.
Ben bakıyorum rushlıyorlar mı diye.
Kaskını aldım. Oo, bayılırlar.
Kit var mı kit? Kit var mı Doğan abi?
Sinan, Yasin!
kaçayım dedim, o da olmadı.
Oo, bana da vurdu.
Doğan abi kit var mı?
Var var, bir dakika. Ah.
Geliyorum. Ha tamam, senin canın azmış. Az değil.
Doğan abi arabaya alalım en sağdan gidelim ya.
Bek gel, biraz daha geri gel.
Alan, alan dışıyız değil mi? Aynen. Gidelim. Alma alma, arabaya atma siz.
Arabayı sar. Abi bilmiyorum nasıl sarıyorlar. En sağdan.
Aa, kaskım yok, çok iyi, selamünaleyküm.
Binin serice gidelim.
Birin.
Furiler yani. Ahmet Şen iki yüz yıldız, ayrıyeten bir iki yüz yıldız daha göndermiş. Ayrıyeten bir iki yüz yıldız daha göndermiş. Çok teşekkür ederim Ahmet. Kesene bereket. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Abi bir dakikamız var. Şuraya bir bakalım mı? Kask, kask falan bakalım mı? Bir dakikamız var.
Gelemeyiz alan ama.
Aa, girerdik ya.
Adam, adamlar önümüze alırsa sıkıntı.
Ha evet. Benim de kaskım full yanık.
Arabayla gidiyorlar onlar. Önümüzdeki eve alsak abi.
Nereye? Evlere mi?
Arabaya bindiler, bir yere gidiyorlardı ama görmedim.
Bu evlere gelecekler. Nereye gidecekler?
Alalım abi burayı.
Gelsin hemen bak. Hii, ev dolu, ev dolu.
Evde adamlar var.
Burada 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 yanımda.
Aşağıda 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 geliyor. Aşağıdan geliyor. Merdivenden geliyor. Yasin öldü mü?
Ya.
Garaj Robin gelmiş.
O tepeden beni çaldı.
Ya onlar geldi ya.
Gösterme, aşağı gösterme.
Ceyda beni tutman lazım. Geldi. Helal. Tut beni, tut tut tut. Ona sıkıyorlar. Tepeden, tepeden Ceyda.
Abi beni dışarıdan öldürdü.
E, diyorum sana dışarıdan öldürecekler.
Doğan abi seni nasıl tutayım? Ama öyle söylüyorsun da adam bana pikliyor. Ben ne yapabilirim?
Tutma dedim ama.
Ya şaka gibi ya. Vallahi billahi şaka gibi ya.
Pencereye geçmemen lazımdı.
Abi sağda durmuşsun ama sen ne, ben ne yapayım? Sağda durmuşsun.
Tamam ben kim sağda durmuş?
Ben seni ka sen ben seni kaldırmıyor muydum?
<laughs> Sağlık olsun arkadaşlar.
Ben seni sen beni kaldırmıyorsun.
Hadi devam devam. Durmak yok. Olur öyle şeyler hadi.
Sen beni kaldırmıyorsun. Merdivene sıktın da sen pencereye gittin. <laughs> Pencerede dışarıdan sıkıyorlar. Sinan da dedi bak beni pencereden aldılar diyor. Yapacak bir şey yok. Ver hazır.